Sonra onların arkasından öyle nesiller türedi ki namaz kılma duyarlılığını kaybettiler. Yani namazları bıraktılar diyor Allah. Ve şehvetlerine kapılıp uydular. Şehvet sadece cinsel ilişki değildir. Yani her şey, yani insanın nefs çıkarına uygun olan her şey. Yani nefsani olan şeyler. Böylece bunlar azgınlıklarının cezasıyla karşılaşacaklardır. Ancak tövbe eden, iman eden ve salih amellerde, yani samimi yaşayan, samimi ibadet edenler, bulunanlar onların dışındadırlar. İşte bunlar cennete girecekler ve hiçbir şeyle zulme uğratılmayacaklardır. Yani Adnen cennetleri onlarındır ki Rahman olan Allah onu kendi kullarına gaybtan vaat etmiştir. Yani görünmez olarak vaat etmiştir. Görmedikleri halde vaat ediyor Allah. Şüphesiz onun vaadi yerine gelecektir. Cennette, Adnen cennetinde onda boş bir söz işitmezler. Sadece selam, yani güvenlik, rahatlık, bunları işitirler diyor. Sabah akşam onların rızıkları orada bulunmaktadır. Yani sürekli tükenmeyecek yiyecekler vardır diyor Allah. O cennet biz kullarımızın takva sahibi olanları ona varisçi kılacağız. Yani takva sahibi Allah'ın dinine titiz olanlar, samimi olanları varisçi kılacağız. Yani biz oraya onları göndereceğiz.